Hatay Büyükşehir Belediye tarafından düzenlenen Künefe Şöleni'nde pişirilen seksen iki metrelik künefe için sekiz yüz kilo tel kadayıf, altı yüz kilo künefe peyniri, dört yüz kilo tereyağı, dört yüz kilo şeker ve elli kilo Antepfıstığı kullanıldı. Künefenin hazırlanmasında on personel bir hafta boyunca çalıştı. Pişirilen künefe, kent protokolü tarafından etkinliğe katılan vatandaşlara dağıtıldı. Coşkun Tufekyan isimli vatandaş, bizim için çok önemli bir duygu. Özellikle biz Hristiyan vatandaşı olarak olarak her yıl kutluyoruz, büyük neşe ve gururla buradayız, dedi. Sinop cezaevinden çıkan sanat, kotracılık Muğla ve turistik ilçelerinde bayram tatili yoğunluğu devam ediyor. Şanlıurfa Güneydoğu turizminde Kurban Bayramı hareketliliği dut pekmezi geleneksel yöntemlerle imece usulü üretiliyor. Arsuz'da Rap Müzik Festivali başladı. Çadır ve karavan tutkunları bayram tatilini kampta geçiriyor. Bayır Mahallesi'nin simgesi çınar ağacı asırlara meydan okuyor. Demirciler Çarşısı'ndaki son ustaları mesleklerinin kaybolmasından korkuyor. Gölcük Tabiat Parkı bayramda tatilci yoğunluğu. Kurban Bayramı'nda turizm yoğunluğu hem çeyizini hazırladı, hem de meslek edindi. Bingöl Üniversitesi'nin Ilıcalar beldesindeki termal tesisleri yenilenen yüzü ile misafirlerini ağırlıyor. Tarihi Kutluhan Camii cemaatine kavuştu. Kocaelili işçi emeklisi, Ebru tutkusunu eşiyle açtığı atölyede gençlere aşılıyor. Alican Gümüş, Gökhan Aklan, İHA.